Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Edser'den yepyeni bir fotoğraf getirdik. Bildiğiniz üzere yarın yeni bölümümüz var ve sizler için biz de yepyeni kareler getirmeye devam ediyoruz. Tabii ki hem yeni bölüm fotoğrafları hem set fotoğrafları hepsini bir araya toplayarak sizler için yayınlıyoruz. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Yarın 28. bölümü ile Fox TV ekranlarında olacak. Yarın büyük gün çünkü sonunda Eda ve Serkan evleniyor. Tabii ki herkes reytingleri de çok merak ediyor. Geçen bölüm reytingler bir hayli yükselmişti. Umarız bu hafta da daha da yükselerek zirvenin sahibi olur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.